Merhaba arkadaşlar. Yeni eklenen uçaklar serimizde Japonya ağacında dokuz nokta yedi B R ile gelmiş olan A V sekiz S'in ilk, e, incelediğimiz ilk kısım video ile karşınızdayım. Bu ilk kısımda gerçekçi muharebelerde bakacağız. Şimdi Amerikan ağacında biliyorsunuz A V sekiz A var, göstereyim. Ee, o da dokuz nokta yedi B R'ye sahip. Bu uçakla aşağı yukarı benzeşiyorlar. Yani Japonya'daki sürümü diyebiliriz. O da ikisi de dokuz nokta yedi B R'de. Şimdi önce ikinci silahlarına hemencecik bir göz atalım. dokuz P e, füzesiyle geliyor. Bu çok ilginç. E, arkadan kilitlenebilen bir füze bu. Ama e, beş buçuk kilometredeyken artık kilitlenme şansı veriyor ki hız ve e, G kuvveti ve füzenin güdüm süresi olarak gayet tatminkar rakamlar bunlar. O, karşı tedbir takabiliyorsunuz. Bu ciddi bir rakam. Kolay kolay o dönemin B R'sinde düşünürsek size füze ulaştıramayabilirler. E, bombalarımız var. E, bombalarımızda işte bin librelik bunların çoğu, bu mesela şey paraşütlü bombalar beş yüz elli librelik normal. E, bunlar yangın bombaları. Yangın bombalarında biliyorsunuz e, T N T pek olmuyor. Napalm oluyor. Bunlar e, attığınızda yakarak hedefini yok eden bombalar. Roketler var, zoniler. Bunlar işte yani varlar. <laughs> e, yine paraşütlü bombalar iki yüz elli librelik. Mighty Mouse'lar var. E, Mighty Mouse'lar yetmiş altı tane. Eski rendelenmeden önce bir de bu kadar rakamlı bir üssü yok edemiyordunuz ki şimdi yani hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla maalesef Mighty Mouse için bir şey diyemiyorum. Evet, yani şeyimiz üç aşağı beş yukarı e, yüklenme şeyimiz, durumumuz bu. Mühimmat durumumuz bu. Şimdi gidelim bir test uçuş yapalım. Ve uçağımız ne yapıyor görelim. Ama ben tabii önce bir hemencecik şeye geçeyim.
Kontrol dosyamı değiştirmem lazım ki uçağa şey yapabileyim. Evet, test modunda bakacağız. Hava hedeflerini seçeyim. Yükümüz için bize ne verecek? Bir şöyle bakalım. Bu olabilir. Başka var mı? Evet, bu güzel. Seçelim. Gerçekçi muharebeler. Çöldeyiz. Ama havada başlamayalım. Havaalanında başlayalım. Onun dışındakilere dokunmayayım. Zaten bunu değiştiremiyoruz. Premium uçak. Bu arada bu uçağı mağazada satıyorlar. Yani altın kartlarla alamıyorsunuz. Harrier'ların karakteristiği çok hızlı hızlanabilmeleri ve motorlarını deli gibi ısınması. Yani benim bildiğim kadarıyla oyunda Harrier'lar kadar hızlı hızlanabilen başka bir uçak yok. Nokta. Bakın şimdi yüz on afterburner'larla şey yaptım. Havalandım. Tekerimizi kapayalım. Da tekersiz kalmayalım, değil mi? İlk önce bir kendimize uçak ziyafeti çekelim. Saniye, sen standartta. Heh, tamam. Şuradan bir buradan kilitlenebilmemiz lazım. Everest'i var görüyorsunuz şu an bu arada. Bunu yüzde yüze çevirelim de motor zaten ısınmaya başladı. Şimdi şu mesafeden dön-, döndükten sonra ateş edeyim. Çünkü buradan vuramayabiliriz. Evet. Şimdi gönderelim bakalım füzemizi ve pat gitti arkadaş. Başka nerede ne var? Tabi bu uçak e, biraz dönme özürlü bu uçak. Yani Harrier'lar için konuşuyorum genel olarak. Onlar çok iyi dönemiyorlar. Bakalım şurada uçak savar. Şurada daha yakında uçak savar var. Bakın motor hemen hemen <laughs> kızardı. Bombalar, evet. Bomba ay o tüh, yanlış yere bastım.
Elim sim moduna fena alışmış. O yüzden biraz kaçırmış oldum. O göz kırpan arkadaş bana mı bu? Evet. Kontrolü kaybettik ama neyse sorun değil. Baya güzel bir R V R'si var bu arada. Detaylı gösteriyor, onu takdir ettim. Şöyle bıraktık. Yani bu arada tabii söylemeyi unut, unutmuş olmayayım. Harrier'lerin en önemli özelliklerden bir tanesi biliyorsunuz şey yapmaları. O güneş var orada. E, dikey kalkış, e, yatay kalkış yapabilmeleri. Dolayısıyla bu anlamda e, dikey yatay kalkış kullanarak çok güzel şeyler yapma şansına da sahipsiniz. Yani tam bu uçak iyi dönemiyor, kabul ediyorum ama e, işte o V TOL özelliğini kullanarak çok güzel e, manevralar yapabilirsiniz. Bunu niye? Evet, bakalım ne olacak arkadaş. Evet, onu da hallettik. Başka da bir şeyimiz, mermimiz mi var şu anda? Evet, iki yüz altmışlık da topumuz var. Ona da bakalım. Top ne vaziyetteymiş? Kontrolü kaybettik tabii. Çüş. Çok güzel şey de var. Ee, bu B R için çok iyi yani. B R'de bizim e, bilgisayar yardımlı hedef alabiliyor olmamız harika bir şey. Bakın, hızı azalt. Onu vurduk tabii ama hiçbir şey olmadı. Vurduğumuzda kaldık. Ve son olarak biraz da şey açalım. Bol miktarda sevil, flare ve çafımız var. Şöyle ivme performansımıza bakalım. Yani uçak çok iyi dönemiyor vesaire ama e, kontrolü çok kolay e, yapabiliyoruz. Yani bir sıkıntısı olan bir uçak değil. E, Harrier'ların yine temel e, şeysi, sıkıntısı, bakın hava frenimiz dahi var yani. Hem de öyle böyle değil. Bayağı güzel bir hava freni. Evet, temel sıkıntısı böyle şey yapmaya kalkarsanız e, Havaalanına normal iniş yapmaya kalkarsanız o biraz sıkıntılı oluyor. Onu söylemem lazım. İşte diyorum V TOL özelliği var. Bakayım V TOL özelliğini ben e, tuş tanımlarında olacaktı ama bu da aklımda değil. Yani uzun süredir kullanmadığım için V TOL özelliğini o yüzden açıkçası hatırlamıyorum. Şu hava frenini kapatalım artık. Yoksa stall olacağız. Hatta da bu hız iyi bir hız. Bunun altına inmemek lazım. Nereden anladım? Kanatlardan çıkan beyaz çizgilerden anladım. Bakalım inmeyi başarabilecek miyiz? Güzelce. Hava frenimizi açayım da. Uçakta paraşüt yok tabi. Ama gerek de yok yani. Neyse yani indik sonuçta sıkıntısız. Ateşe de yavaşlayalım. Şöyle de dururken uçağa her taraftan da bakmış olalım. Evet, yani gerçekçi muharebeler için güzel bir uçak. Ee, tabii diğer videoda da söyleyeceğim ama bu videoda da söyleyeyim. Ee, alın almayın size bir şey diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Çünkü uçağın sahibi değilim. Yani test modunda yaptığınız bir deneme uçağın e, alınıp alınmayacak konusunda net bir fikir vermiyor. Sadece uçağımız e, ele güzel oturuyor. Yani o e, mühimmatların esasını güzel kullandık. Yani o açıdan sıkıntısı yok. Evet, bu uçakla ilgili bir sonraki videoyu da gerçekçi muharebeleri yaptık. Sim modu için yapacağım. Onu da diğer videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.